Evet. Yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. ACL Bluetooth FM Bluetooth Transmitter. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Böyle bir kutusu var. Cihazın kendisi burada. Şurada üzerinde yeşille gösteren ses açma kapama düğmesi, 3 amper şarj yuvası ve bir adet Type-C girişi var. Cihazımızı yuvasına takıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Aracımızın teybini açıyoruz. Bunu da Ankara için 108'e getireceğiz arkadaşlar. 108 ayarlayacağız. Radyomuz 108. Bulunduğunuz ilde hangi kanal boşsa, gene taş yerlerinde daha çok boş kanal olduğu için onlardan herhangi bir tanesini ayarlarsınız. Şimdi 108'e bunu getirdik. Kanal ayarlaması şöyle: uzun bastığınız zaman ekranda yanıp yanıp sönüyor. Şuradan artırıp azaltacaksınız kanalınızı. 108'e getireceksiniz. Uzun bastığınız zaman birkaç saniye kanal kalıyor arkadaşlar. 108'de kalıyor. Evet, kanal 108'de kaldı. Hep telefonumuzdan da Bluetooth'umuzu açıyoruz. BT Car Kit, Balıkesir Trabzon Car Kit olan bağlantıya tıklıyoruz. Cihaz direkt bağlanıyor arkadaşlar. Direkt bağlanıyor. Şu yuvarlardan da telefonumuzu şarj edebiliriz şarj kablosuyla. Teşekkürler.